Kim var orada? Merhaba. Bu araba. Bu araba evin dışındaydı. Nasıl geldi? Biri beni mi izliyor?
Anne merak etme. Korkmana gerek yok. Burada kimse yok.
Sakin ol kardeşim, sakin ol.
Nerede o?
Burada, burada. İşte burada.
Bence de.
Bir şey anlamıyorum. Bu oda hep kilitli kalıyor. O zaman bu bavul nasıl dışarı çıktı?
Bu odanın kilidi her seferinde nasıl açılıyor bilmiyorum. Kilidi defalarca değiştirdim ama yine de... Tamam. Tamam şimdi tuttum.
Hadi gidelim.
Bekle.
Hadi.
Çantayı odada tutmamız gerektiğini düşünmüyorum.
Hadi gidelim. Evet haklısın.
Bence onu başka bir yere saklamalıyız.
Evet haklısın. Onu saklamalıyız. Ama nereye?
Bence dolaba.
Söylesene. Sence de o bavulu açıp içinde ne olduğuna bakmalı mıyız?
Hayır, gerek yok.
Evet, o haklı. Böyle şeylerden uzak durmak daha iyidir. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi.
Bu saç modeli nasıl görünüyor?
Hayır hayır, bu çok eski moda görünüyor. Başka bir şey yap lütfen. Saçları açık bırakalım ha? Evet.
Tamam o zaman dupatası için iğne alacağım.
Peki.
Aa, başım çok ağrıyor. Bunun için bir ilacınız var mı? Getirebilir misin?
Aman tanrım, hemen alacağım. Tamam.
Akşay neredesin? Ailem beni başkasıyla evlendiriyor. Lütfen bir şeyler yap.
Priya hazır mısın?
Evet, neredeyse. Dupatası için bir iğne alacağım.
Sana yardım edeyim mi?
Bunu alacağım.
Olur tabii. Evlilik sonuçlandırılırken herhangi bir kargaşa yaratmayın lütfen, olur mu? Akşay geldiğinde ne yaptığını hatırlıyor musun? Bu gerçekten çok utanç verici. Lütfen, bir dahaki sefere dikkatli ol.
Sen Priya'nın odasına git. Ben iğneyi getiririm.
Annen ve baban neden hazır değil? Bak Akşay, bir şeyler yapman gerekecek. Başka biriyle evlenmek istemiyorum. Hemen bu sorunu çöz. Ne oldu? Ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Ben sadece sana yardım etmeye geldim.
Senden yardım istemek işi berbat etmek demektir.
Ne oldu?
Ona sor. Birinin odasına girmeden önce kapıyı çalma huyuna bile sahip değil.
Boş ver Priya. Bazı insanların hiç terbiyesi yoktur.
Priya hazır mı diye bakmaya gelmiştim.
Pragati anlarsın ya, onlar gidene kadar sadece odandan çıkma lütfen. Seni görünce çok soru soracaklar ve onlara nasıl cevap vereceğinizi bilmiyorum. Neyse aramızda kalsın, o zaman durumdaki fark açıkça görecektir. Bu yüzden gelmemen gerektiğini düşünüyorum. Anladın mı beni?
Kes şunu lütfen.
Tamam. Yapmayacağım.
İyi.
Umarım çok içmedin.
Bir koku geliyor mu?
Hayır ama neden sorduğumu biliyorsun. Geçmişte Priya'yla da oldu.
Karıştırmayacağım.
Tamam. İşte benim adamım. İyi görünüyor. İniyorum. Sen de hemen gel. Tamam mı?
Şansa bak. Buna ne oldu şimdi böyle?
Efendim, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Zehir. Tatlı olandan, baharatlı sevmiyorum.
Efendim, bir bakmamı ister misiniz?
Sen terzi misin?
Hayır ama nasıl dikileceğini biliyorum.
Önemli değil, ceketsiz de giderim.
Ne oldu? Neden ceketini çıkartıyorsun?
Ben böyle de yakışıklıyım.
Hayır olmaz. Ceketi giyip geleceksin. Seni bekliyoruz. Çabuk ol.
Priya için geliyorlar, benim için değil. Lütfen demeli miyim, dikecek misin?
Hallederim.
İğne ve iplik lazım.
Ha, bir dakika. Nasılsa yanımda taşıyorum.
<laughs> Bu benim kardeşim Gob. Ve o Salu ve onlar Dev'in ebeveynleri. O da Dev.
Seninle ve CEO oğlumla tanışmak bizim için bir zevk. Anlat onlara.
<laughs> Senin oğlun yakışıklı demek istiyor. Hem de çok yakışıklı. <laughs>
Tamam mı? Gidebilir miyim?
Efendim, size bir şey söylemek istiyorum.
Önemli bir şey mi? Söyle.
Efendim, birkaç günden beri Priya'nın, yani görüyorum, yani demek istiyorum ki
Sanırım ne?
belki de bu evlilik teklifinden memnun olmamıştır.
Bunu sana o mu söyledi?
Hayır, bana bir şey söylemedi ama neden başka birini sevdiğini hissettiğimi bilmiyorum.
Tebrikler, tebrikler.
Tebrikler.
Bu evlilik artık
Doğru.
Çok memnun olduk.
tamamlandı. Bu Priya'nın erkek kardeşi Raghbir.
Tam zamanında geldin. Priya'nın evliliği tamamlandı.
Bu harika. Ama herkes bu durumdan memnun mu?
Neden susuyorsunuz? Genel bir soru sordum. Mutlu musunuz, değil misiniz? Mutlu musunuz? Merhaba, Raghbir. Ve sen de...
Dev.
Div, bu evlilikten memnun musun? Priya'yı seviyor musun?
Raghbir.
Bekle anne. Priya, bu evlilikten memnun musun? Şimdi söyle çünkü başka bir şansın olmayacak.
Raghbir, biz zaten ona tüm bunları sorduk.
Priya için sorun yok. Öyleyse Div'e dönelim. Kaç kız arkadaşın var? 10, 12, 15 mi? 5 mi yoksa? En az 2 tane vardır. Aa, bir tane bile yok mu? O zaman neden doktor gibi görünüyorsun?
<laughs> Kendisi çok şakacıdır. Çok şaka yapıyor değil mi?
Evet, ben yarı zamanlı bir komedyenim de amca sana söylemedi. Herhangi biriniz burada şaka yaptığımı düşünüyorsa yanılıyorsunuz. Bu tüm hayatınızın meselesidir. Bir ömür boyu taahhüt. Kim olduğuna bakılmaksızın bir tereddüt etmeden söyleyebilirsiniz, değil mi? Priya. Bana bak tatlım. Bana kafandan geçen her şeyi anlatabilirsin, tamam mı? Ben senin abinim. Bana her şeyi anlatabilirsin. Korkmana gerek yok. Anladın mı beni? Priya, birinin baskısı altında mı evleniyorsun?
Raghbir, sen neden söz ediyorsun? Priya bunu zaten kabul etti.
Evet ama daha yemin etmedi. O yüzden bu bir şey ifade etmez.
Ama onu kararını değiştirmeye zorluyorsun.
Çünkü bu evlilikten memnun olmadığını biliyorum.
Raghbir, neden Priya'nın Dev'le evlenmek istediğini düşünüyorsun?
Çünkü Pragati bana öyle söyledi. Pragati, aşağı gel. Gerçeği söyle.
Raghbir, neden ona inanıyorsun? En son Bani için bir kargaşa yarattı ve onu azarlayan sendin. O zaman...
Anne, eğer biri bir kez yalan söylüyorsa her seferinde söyleyecek demektir.
Ayrıca her seferinde doğruyu söyleyecekler anlamına da gelmez.
Ama Sukanya konusunda haklıydı. Her birimiz Sukanya'nın haklı olduğunu düşünürken yanıldığını bize o kanıtladı.
Bak Priya, kabul edersen buradan gideceğim. Eğer teklifi reddedersen o insanlar gidecek. Şimdi söyle.
Bu tekliften memnunum. Sana ne dedi bilmiyorum. Ama bir yanlış anlaşılma olduğuna eminim.
Duydun mu? Duydun mu? Sen onlara sor.
Bilmiyorum. Oradalar, onlara sor.
Sen onlara sor dedim.
Değil. Bak, söz konusu ailem. Bunu açıklığa kavuşturmalıyız. Herhangi bir yerde yanıldığımı hissettin mi? Söyleyeceklerim benim için çok önemli.
Dürüst olmak gerekirse tüm bunların olmasına sevindim. Evlenmeden önce bunları netleştirmek önemlidir. Bu yüzden teşekkür ederim. Ve sorunuzla ilgili olarak hiç kız arkadaşım yok. Eşim benim ilk kız arkadaşım olur. Ve bu senin kız kardeşin Priya olur.
Bu harika. Sorun çözüldü. Artık ikiniz de kabul ettiğinize göre oynayacak bir rolümüz kalmadı. Tebrik ederim. Tatlılarınızı yiyin ve sevinin.
Artık herkes hemfikir olduğuna göre hiçbir şeyi ertelememeliyiz. Evliliği bir an önce yapmalıyız.
Ben de tam olarak bunu söyleyecektim. Herkese tatlı ısmarlayayım. Tatlı ister misiniz?
<laughs> Tatlı yiyin.
Ben senin için çok mutluyum.
Aha, Pragati, içeri gel. Gel.
Sana süt getirdim. O zaman iyi geceler.
Madem geldin, gitmeden önce benimle konuş. Hı? Gel otur. Ha? Neden üzgün olduğunu biliyorum. Bugün Priya'nın iyileşmesini düşündün ama onun yerine azarlandın. Buradaki herkes böyle. Fazla düşünme. Bundan sonra sana biri bir şey söylerse buranın bir deli evi olduğunu düşün.
Biji hayır. Tamamen iyiyim. Tüm bunlar bir evde olmaya devam ediyor. Hiçbir şey hakkında kötü hissetmedim.
Şimdi git ve uyu.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Pragati.
Evet.
Tek kelimelerle konuşuyorsun. Sanki cümleleri tamamlayacak bir dilin yokmuş gibi. Sadece Ragbir'in önünde konuşabilirsin. Priya'nın bu evlilikten memnun olmadığını ona neden söyledin?
Böylece evlilik gerçekleşmezdi.
Geçen sefer de aynı şeyi yaptı. Uğultu yaratarak.
Artık günlük bir olay haline geldi. Anlamadığımızı mı sanıyorsun? Ya da kafanın içinde neler olduğunu bilmediğimizi mi sanıyorsun?
Ne istiyorsun? Bize açıkça söyle.
Evet, önce Ragbir'i tedavi ettin. Sonra bu evde biri var diye bağırmaya devam ettin. Ve şimdi Priya'nın evliliğini bozmaya çalışıyorsun. Neden sorun yaratıyorsun? Bizi rahat bırakmak için ne kadar nakit istiyorsun?
Öyle bir şey yok. Ben sadece Priya'ya yardım etmek istedim.
Bunu yapmaya gerek yok. Biz zaten onun için oradayız. Her ne yapıyorsan bırak. Yoksa ben seni durdururum. İlk gün yapmam gerektiği gibi, anlıyor musun beni? Tamam mı? Hadi gidelim.
Sanırım Bani'nin ruhu bana bir şey anlatmak istiyor. Ah! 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 Ah!
Duydun mu? Şimdi ne yapıyor?
Ah! Ah! O bavul!
Ne oldu şimdi?
O bavul!
Ne olmuş o bavula? O bavulun içinde hiçbir şey yok. Unut gitsin.
Hayır, hayır ama o bavul!
O bavulu güvenli bir şekilde sakladık. İçinde hiçbir şey yok. Unut gitsin. Ve bundan sonra onun hakkında konuşmayı deneme bile. Anlıyor musun?
Hadi gidelim kardeşim.
Bavulu güvenli bir şekilde saklamışlarsa o zaman buraya nasıl indi? Bani'nin ruhu muydu bu? Bir şeyler bilmemi istediğinden eminim.